Herkese merhabalar. 9 Ağustos'ta Kapadokya Balon ve Kültür Yolu Festivali'ndeyim. Çok güzel şarkılar söyleyeceğiz hep beraber. Herkesi bekliyorum.
Ünlü şarkıcı Ziynet Sali bu akşam Nevşehir'de sevenleriyle buluşacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Kapadokya Balon ve Kültür Yolu Festivali kapsamında Türk pop müziğinin sevilen şarkıcısı Ziynet Sali bu akşam halk konseri verecek. Ziynet Sali bu akşam birbirinden güzel şarkılarıyla saat 21'de Göreme Festival alanında müzik sevenleriyle buluşacak.